Ali Bey büyük ihtimal aile mahkemesine başvuracaktır. Aa, niçin? İşte Mehmetcan'ın yurt dışına çıkmaması için tedbir koyduracak anne. Pasaport dairesinde bugün uzun diye anlattılar işte. Ay anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum ben bu memleketin işlerini. Baba işsiz. Çocuk onun yüzünden hastanelere düşüyor. Öte yandan annenin gül gibi mesleği var. Üstelik çocuğu yurt dışında en iyi şekilde yetiştirecek. Neymiş efendim? Baba çocuğu göremeyecekmiş falan filan. Ay çok lazımdı yani ha. Görmesin efendim. Görmesin. Sanki ne oluyor o koca kazulet çocuğu görünce? Bir dakika dur Nur. O kadar basit değil. Yangına körükle gitme lütfen. Neyse. Efendim özetle Ali Bey ve avukatıyla ...aile mahkemesinde bir kez daha karşı karşıya geleceğiz. E Mehmetcan, Mehmetcan da mı çıkacak mahkemeye? E gerekebilir. Tabii hakimin takdirine bağlı. En iyisi... ...siz hepiniz... ...mahkemede yatıp kalkın. Haklı dedem. Mehmetcan da kaç defa çıkacak mahkemeye ya? Gerektiği kadar çıkacak. <Gülüyor> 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 Bak... ...burası da senin odan benim odam mı? Kimin olacak? Tabii seni. Bak çalışmama say bile var. Ah, dede, ona ne gerek vardı? Zaten hafta sonları geleceğim. İtiraz istemiyorum. Ödevler bitecek, sonra kudur olacak. Hadi gel bahçeye çık. <laughs> Hadi gel. bak, ta Urfa'dan siyerliğe getirdi. Hatırladın mı? Oğlum artık senin bisikletin lan. O zaman biraz daha binebilirim. Bin ama dikkatli ol ha, kaskın falan da yok. Tamam. Hadi gel bir dolaş bakalım. Allah! Dikkat et, dikkat. <laughs> Ana iyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyorum ya. Nasıl kötü Ali? Gelsin dolaşsın işte çocuk. Ya öyle diyorsun da bir hafta olmadı hastaneden çıkalım. Allah göstermesin, bir şey olur diye korkuyorum ben. Allah korusun, düşünme hele. Çocuk bu dışarıda kalkar da. Ali haklı Esma. Hem arazi de geniş. Çocuğun başına bir şey gelecek olsa nasıl koşup yetişiriz? Mutlaka başında birinin olması lazım. Maho! Tutayım Şimdi beni iyi dinle Maho. 7-24 saat oğlanın peşi desen. Hangi oğlanın ağam? Ha? Ulan Memo canın. Hangi oğlanın olacak? Öküz herif. Ayağa daşa değmeyecek. Peşinden ayrılmayacaksın. Anladın mı? Anladım abi. Anladı da ben gene anlatayım sen bugünlerde biraz ağır eşittiysen. Çocuğun başına bir şey gelirse git önce kendi mezarı yıkaz. Sonra gel bir haber ver. Şimdi anladın mı? Daha ne anlamadı ha? A, böyle böyle. Böyle gitti. Ben hocam. Ben hocam. Üf, üf. Al bakalım Memo'ca. Memo'ca ne aldı topu? Ronaldo topu maşında. <laughs> eh be Memo'ya ya. Yağmur'da top oynadığımız yetmedi. Bir de top ağaçta kaldı. Ne yapacağız ma? Sallasak düşer mi? Yok. Yok. Tavara arada kalmış. Sen çıksın alırsın aslında. Ben de. Sen tabii. Ben de çıkardım ama ya düşersem? Yok ama yok. Sen olmaz. Yani dede duyarsa benim canımı okur. O zaman mecburen ben çıkacağım. O zaman ilk şuradan çık sonra buraya gel. Sağ ol çok yardımcı oldun. Ata at. Hadi bak şunu atlattık, şunu atlattık, şunu buraya atlatacağız. Atsana bak Ha, yakala. Hah. Sağ ol mu? Sen de benim peşimden gelirsin hadi. Ya Hoca, Lan nereye gidiyorsun? Memo ya. Lan nereye gidiyorsun sen? İnsan bir merdiven yatırır. Ne yapacaksın şimdi? Allah Allah. ne kadar yüksekmiş. Ben geldim. Gel hele gel otur şöyle bak. Ben hocam. Gel otur börek. Ben geldim mi çiftliğe? Güzeldi. Arkadaş sormuyor. Aa, ayıp oğlum. Bak burada dedem var, babaannem var, ben varım. Biz ne güne duruyoruz? Ben babaannemle mi top oynayacağım? E benle oynarsın? Kusura bakma dedem ama sen benim dengim <laughs> sonra sen de arkadaşlarını çağırırsın, beraber oynarsınız. Anacığım zahmet olacak sana. Ne zahmeti? Ne zahmeti ya? Ne kadar çocuk, o kadar iyi. Ha. Bak bu lafın bir kısmı da siyah Ali ha. Bakma öyle havalara. Ha. Ya ben arkadaşlarımı çağırdım çoktan. Oğlum nasıl gelecek ufacık çocuk onlar? Ben bir yolunu buldum. Vay evdeymiş ha. Yakışır küçük ama. bak. Aa, ne ettiniz de geldiniz? Burada çok oyuncak alan var. Sana bir sürprizimiz var Mehmetciğim. Neymiş o sürpriz? Fırat gel oğlum. Fırat. Fırat. Sağ ol Mahmut amca. Mahmut. Sağ olasın ya, zahmet olun <laughs> e, hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz. Gelin bakalım, gelin, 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 oh, fıtır, gelin. Tamam, hoş gelin. Sultan bak. <laughs> İştahlı maşallah. Maşallah. Çok iyi ettik bu aldığımıza. Hayatımda yaptığım en iyi. Ha, ee, iyi ettik valla. Biraz soğuk oluyor ama. Yo, gazanın arıza yapacağı tut. Yarın gelir düzeltirler. Olsun baba be. Senenin her günü bu kadar soğuk olacak değil ya. Siz yine de eksik olmayın. <laughs> İyidir, iyi. Hem o istediği gibi oynar önümüzde. Mahoya da gerek kalmaz. Esra, maho nerede? En son Mehmetcan'ın başına diktik ya. Ondan sonra hiç görmedim. Sus be kadın sus. Zaten inemiyet. Ulan o. ne Um, e, buranın manzarası güzel dediler. Ben de buradan bir çiftliğe bakıp kontrol edeyim dedim. Nasıl? E, yetmiş miyim? an. Ma doğru söyle. İle sen? Lan Gundi. Sen de yükseklik korkusu mu var lan? Yok beyim. Evet baba o inemedi. Koskoca adam sen. Pur seni yıkadı bir ya. Ula biz siyah ağaca tüne mi dedik? Memo'yu yalnız bırakma dedik. Yahu eremeyeceğin yere ne diye çıksan, hayvan oğlu hayvan! aşağı aşağı. aşağıya! sen yemesin, emre sen? Ağam dur, ağam Yazıktır çocuğa, düşecek şimdi yapma! Düşsün! Düşsün işte Tamam ya sen. bırak Allah aşkına yapsın babam! Baba yap ya hak etti! Yap baba yap! Ağam dur ne olur Allah Allah ne yapıyorsun ya? Tamam ağam iyi gel, gel, yap. tamam! Aha. Tanrım ya. O çok amya. Düşürttün adamı geriyim misin sen ya? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkım.